Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bilgilendirme videosuyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda ne yapıyoruz? Arkadaşlar bu videoda ikametgah belgemizi e-devlet üzerinden nasıl çıkarabiliriz? Arama kısmına ne yazmamız gerekiyor? Bunları göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle E-Devlet'e giriş sağlıyoruz. E-Devlet'e giriş yapabilmeniz için e-devlet şifrenizin bulunması gerekiyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımda belirttim ama bilmeyen arkadaşlarımız için tekrar etmek istiyorum. E-devlet şifresi P T T merkezlerinden alınıyor arkadaşlar. Vezneye giderek e-devlet şifremi istiyorum derseniz iki T L karşılığında şifrenizi alabilirsiniz. Bunun dışında şifrenizi daha önce aldınız, kaybettiniz veya unuttunuz. Tekrardan P T T merkezine giderek bu kez dört T L karşılığında yeni şifrenizi talep edebilirsiniz. Peki bunun dışında P T T merkezine gitmeden şifremi alabilir miyim? Alabilirsiniz arkadaşlar. Belli yöntemleri var. Bununla alakalı bir tane video çekmiştim. Şu an sağ üst bölümde görünüyor. Açıklama kısmına da eklerim, izleyebilirsiniz. Eğer ki bir internet bankacılığınız varsa herhangi bir bankadan, hangi banka olup olmadığı fark etmiyor. Herhangi bir banka olsa yeterli. İnternet bankacılığınız varsa açıklama kısmına bırakacağım videoyu izleyerek siz de P T T'ye gitmeden bilgisayar başında şifrenizi oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim ikametgah çıkarmaya. Bunun için arama kısmına ikametgah yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yerleşim yeri, ikametgah ve diğer adres belgesi sorgulama diyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü. Buna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda açıklama kısmını okuduktan sonra yukarıdaki bilgilendirme yazısını okuduma tıklıyoruz. Buradaki tiki işaretliyoruz. Devam dedik. Burada size kendiniz için mi çıkarmak istiyorsunuz, eşiniz veya çocuğunuz için mi çıkarmak istiyorsunuz diye soruyor. Eğer ki bir çocuğunuz varsa çocuğunuzun adına da yerleşim belgesi yani ikametgah çıkarabilirsiniz. Eşinizin adına da çıkarabilirsiniz. Ben kendim için çıkaracağım şimdilik. Kendisi ve devam dedim. Biraz sorgulama yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bilgiler karşıma geldi. Buradan isterseniz yeni sorgulama yapabilirsiniz. Kayıtlı belgenize bakabilirsiniz daha önce çıktı aldıysanız. Sonrasında alt kısma indik. Sorgulama formu diyor. Burada belgenin neden verileceği. Yani bir kuruma ibraz edeceksiniz. Kurum mu talep etti, kişi mi talep etti? Mesela örneğin bir işe giriyorsunuz. Sizin patronunuz diyor ki bana ikametgah getir. Veya öğrenciniz var, ilkokula giden veya ortaokula giden. Okul müdürlüğü sizden diyor ki ikametgahını getir bana. Bir kontrol etmek istiyorum diyor. Bir belge istiyor sizden. Bunun için kuruma ibraz diyebilirsiniz. Bu kısımdan da kurum adını girebilirsiniz. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı diyorum ben. Milli Eğitim Bakanlığı diye yazdım. Sorgula diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yerleşim yeri ve diğer adres belgesi diye Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nün resmi belgesi çıktı arkadaşlar. Bunu yazdırmak için de dosyayı önce indirmeniz gerekiyor. Size tavsiyem, burada yazıcı butonu var ama siz bu yazdır butonundan yazmayın. Dosyayı indirip yazdırabilirsiniz. Bunun dışında eğer ki şu an size lazım değil, e-posta adresime göndermek istiyorum derseniz e-postaya gönder diyorsunuz. Bu kısımdan yeni sorgulama yapabilirsiniz. Bu videoda yerleşim yeri yani ikametgah belgemizi e-devlet üzerinden nasıl çıkarabiliriz? Bunu öğrendik arkadaşlar. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, video hakkındaki görüşlerinizi altta yorum bölümüne belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın, kendinize iyi bakın.